Merhabalar, Inventor yenilikleri videomuza hoş geldiniz. Sağ alt tarafta bulunan linki tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümde sizlere Inventor özelliklerinden bir tanesi koyu renkli tema özelliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, Tools başlığı altında Application Options'a girdiğimizde burada renk ayarlarını yaptığımız Colors bölümü karşımıza geliyor. Burada Design ve Drafting olarak iki farklı seçenek bölümü bulunuyor. Buradan e, Design bölümündeki çalışma alanının renklerini değiştirebiliyoruz. Burada dikkatinizi çekecek bir bölüm arayüz tema özelliği ve burada Light versiyon seçili. Biz buradan Dark yani koyu renkli temaya geçiş yapabiliyoruz. Dark temayı seçtikten sonra e, OK butonuna basmamız yeterli olacak. Benim pencerem biraz küçük kaldığı için küçültüyorum alanı ve buradan uygula butonuna bastıktan sonra e, klasik koyu renkli tema Autodesk'in birçok ürününde kullanmış olduğu, özellikle üç D Max ile karşımıza gelen, daha sonra AutoCAD'in de kullanmış olduğu ve artık Inventor'ın da bu özelliği barındırdığı bir e, görünüm bizler için koyu renkli tema özelliği. Buradan e, sadece uygula butonuna basmak suretiyle arayüz değişikliğini gerçekleştirmiş oluyoruz. Alışagelmiş olan bir arayüz üzerinde çalışma e, imkanı bize sunmuş oluyor. Kısa bir süre bekledikten sonra göreceğiniz üzere değişiklik gerçekleşmiş oluyor ve artık e, koyu renkli bir tema üzerinde Inventor içerisinde koyu bir renkli tema ile çalışma imkanı buluyoruz. Tekrar geri eski haline değiştirmek istersek e, nasıl yaptık? Colors bölümünden e, arayüz temasını light olarak işaretledikten sonra uygula butonuna basmamız yeterli olacaktır ve eski haline geri dönecek, eski temayla çalışmaya devam edebileceğiz. Evet, yine close butonuna basarak işlemi tamamlıyorum. Bu bölümde sizlere Inventor arayüzündeki değişikliklerden bahsettim. Sağ alt tarafta bulunan linke tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.